Bayraklı Belediyesi adına kamuoyunu bilgilendirme yetkisi Bayraklı Belediye Başkanlığı'dır, bizdedir arkadaşlar. Sayın Bakanımızdadır ya da yetkili olarak buradaki Çevre Şehircilik İl Müdürümüzdedir. Beş olacak, krediyi şöyle yapacak, hepsi asparagas. Ya da belediye aslında görüşüyoruz, son noktaya geldik, iki kat daha fazla verecek bu süreç. Bana kalsa ben veririm zaten. Şimdi bu bölgede 80'li yıllarda arkadaşlar gerekli uygulamalar yapılmış. Büyükşehirimiz tarafından iki nedenle arkadaşlar iptal edildi. Bir, red gelirdi. Oradan okeylenseydi odalar itiraz ederlerdi. Şu anki süreci itiraz ettikleri gibi. Verme gerekçelerinin en önemlilerinden bir tanesi de şu. Sayın Tunç Soyer bu meselenin İzmir'in tamamında olduğunu süreç adına reddedildi. Ve bununla da ilgili aslında usul ve esaslar adına Büyükşehir'de geçen dışarıdan bazı arkadaşlarımız sürecin negatif olarak sonuçlanmasıyla ilgili yoğun bir gayret içerisindeler. Bayraklı Belediyesi adına kamuoyunu bilgilendirme yetkisi Bayraklı Belediye Başkanı'ndadır, bizdedir arkadaşlar. Bunun dışında şifai olarak verilen bilgilerin hiçbirine lütfen itibar etmeyin.
Sayın Başkanım, böyle bir toplantı düzenlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sayın Başkanım, böyle bir toplantı düzenlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Başkanımıza bu depremde göstermiş olduğu ilgi, alaka için ilk önce çok çok teşekkür ediyorum.